Geldik onuncu sorumuza. Soru bize diyor ki bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla başlayıp bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet'in ilanına kadar geçen döneme Tanzimat dönemi denilmektedir. Bu dönemde eğitim, hukuk, diplomasi gibi birçok alanda ıslahat çalışmaları yapılmıştır. Tanzimat dönemiyle ilgili hangisine ulaşılamaz? Yani söylenemez. Bakalım. Yapılan ıslahatlar ikiliklerin yaşanmasına neden olmuştur. Doğru. Yani şöyle, <clears throat> bu ıslahatlar yapılıyorken Osmanlı Devleti'nin klasik eğitim kurumlarına ya da klasik kurumları diyelim, sadece eğitim değil, ona örnek vereceğim için o çıktı ağzımdan. Klasik kurumlarına dokunmadan modern kurumları açmışlar. Bu en iyi tabii eğitimde anlaşılıyor. Yani bakıyorsun bir tarafta medreseler eğitime devam ediyorken sen Tanzimat dönemindeki, Tanzimat döneminin padişahları Abdülmecid, Abdülaziz, Batı'da aslında işte Mektebi Mülkiyeler, Darülfünunlar, Sultaniler, İdadiler gibi okullar açıyorsun. Bu da eğitimde ikiliğin yaşanmasına neden olur. Yani bu sadece eğitimde değil. Mesela hukuk alanında da ikilikler yaşanmaya başlayacak, sosyal alanda da ikilikler yaşanmaya başlayacak. Eski kurumların devam ediyor olması işleri kötüye götürecek. Bunu aldım. İlk defa demokratikleşme yolunda adım atılmıştır. Bu beklesin. Kanun üstünlüğü kabul edilmiştir. Bu olur. Çünkü Osmanlı Devleti ilk defa kanun üstünlüğünü Tanzimat Fermanı ile beraber Abdülmecit döneminde kabul eder. Bakın Tanzimat Fermanı bir, e, kanun üstünlüğünün ilk defa kabul edildiği belgedir. İki, anayasal düzene geçişin ilk basamağıdır. Yani bir kanun üstünlüğünü kabul ettiysem bu beni anayasal düzene doğru götürüyor demektir. O zaman bunu da aldım. Yapılan ıslahatlar milliyetçilik fikir akımının etkisinden kurtulmak amaçlanmıştır. Doğru. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti sürekli Fransız İhtilali ile beraber gelen milliyetçilik fikir akımıyla uğraşmak zorunda kalacak. Onunla mücadele edebilmek amacıyla da birçok ıslahat çalışması yapılacak. İşte bu Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet'in ilanı gibi gibi daha birçok şey. Bunu da alırım o zaman. Islahatlarda Osmanlıcılık fikir akımının etkisi görülmektedir. Doğru. Biz Osmanlıcılığı ilk defa ikinci Mahmut döneminde başlatırız ama bunun e, devlet politikası haline gelmesi Tanzimat Fermanı ile beraber olur. Şöyle ki Osmanlıcılık şuydu, orada, oradan başlayalım. Din, dil, ırk ayrımı olmaksızın hep beraber Osmanlı çatısı altında kardeşçe yaşayalım. İşte Osmanlı Devleti de bu politikayı gerçekleştirebilmek amacıyla dostlar e, Tanzimat döneminde ıslahatlar yapacak. Mesela Tanzimat Fermanı ile beraber Müslüman gayrimüslim eşitliği getiriliyor gibi. Yani bu dönemde evet Osmanlıcılık fikir akımı etkili olmuştur. Nerede önemini kaybeder Osmanlıcılık? Balkan Savaşları sırasında patlar, yerine Türkçülük gelir. Öyle gidiyor. Şimdi gelelim Bursa'ya. Cevap Bursa bu arada. İlk defa demokratikleşme yolunda atılan ilk adım bizde Senedi İttifaktır. Nasıl? Şöyle. Senedi İttifak biliyorsunuz ikinci Mahmut döneminde ikinci Mahmut ile ayanlar arasında yapılan bir sözleşmedir. Bu sözleşmeyle beraber ilk defa ayanların varlığı resmi olarak tanınmıştır. Padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmıştır. Nasıl?
Padişah kendi yetkilerinden bazılarını az da olsa ayanlara vermek zorunda kalıyor. Bak, padişahtan yetki gidiyor ayanlara. E, ayanlara yetki veriyorsam sonuçta halktan birileri. Padişahın yetkisi halka geçiyor. E, zaten demokrasi halkın kendi kendini yönetmesiydi. E, böyle bir değişiklik yapılıyorsa da bu bize demokratikleşme yolunda ilk adımın atıldığını gösterir. Yani size soru, eğer ilk defa padişahın yetkilerinin kısıtlanması ya da demokratikleşme yolunda atılan ilk adım diyorsa Sened-i İttifak. Eğer kanun üstünlüğü ya da anayasal düzene geçiş diyorsa o zaman da Tanzimat Fermanı. Tamam. Bu ayrımı sakın karıştırmayın birbirine.